Çok güzelsin.
Artık hiçbir engel yok aramızda.
Evet.
Firdevs Hanım'ı nasıl ikna ettiğini çok merak ediyorum.
Zaten ikna olmuş geldi. Senin başardığını düşünüyordum ben de.
Çok kolay oldu. Annem de çocuklar da sorun olmadılar.
Nasılsın taklım?
İyiyim. Seni merak ettim.
Ne yapayım? Ben de iyiyim işte.
Yemeğini yedin mi?
Evet.
Matmazel'le mi?
Yok, dışarıdaydı o bütün gün. Süleyman Efendiler de izin istediler bu akşam. Onlar da yok.
Ya yazık sana ya, yalnız kaldın.
Yok canım.
Hay Allah, bak şimdi pişman oldum buraya geldiğime.
Hayır bir tanem, hiç merak etme, ben iyiyim. Sen keyfine bak. Hem yarın sabah belki atlar gelirim yanınıza. Halanı da görürüm.
Ne güzel olur. Gel ne olur baba.
Tamam, söz.
Seni çok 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 seviyorum taklım.
Ben de.
Baba.
Efendim canım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni taklım. Hadi selam söyle herkese, öp Bülent'i de.
Tamam. İyi geceler.
Sana da.
İçin rahat etti mi?
Hı hı.
Çok düşkün sana.
Ben de onlara düşkünüm. İyi anlaşacağınızı biliyorum. Bülent'le anlaşmak çok kolaydır. Nihal
Nihal'in zor zamanları değil mi?
genç kız oluyor. Ama büyümeye direniyor. Küçük bir kız çocuğu olarak kalmak için inat ediyor.
En güzeli.
Merhaba. Grup gelecekti. Arkadaşlarımız geldi mi acaba? Hangi yere ayırdınız bize?
Nihal'le de iyi anlaşacağımızı biliyorum.
Peki.
Sevecek beni. Sen hiç merak etme.
Teşekkür ederim.
Bundan kuşkum yok zaten.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun. Rahatsız olmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bütün İstanbul birazdan beraberliğimizi öğrenecek.
Zaten bundan çekinmiyoruz değil mi?
Kesinlikle.
Firdevs, neredesin?
Evdeyim, ne oldu?
Bil bakalım kimleri gördüm.
Oyun oynayacak halim yok benim. Söyleyeceksen söyle.
Bihter burada. Senin Adnan Bey'le.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Aa,
Ha, anladım. Adamı senin için kafa kola alsın diye Bihter'i azmettirdin. Oldu şimdi.
Dalga geçme, onlar ciddi ciddi evlenecekler.
Ay inanmıyorum. Sen de razısın yani.
Tabii. Adnan Bey damadım oluyor yakında. Artık sırtım yere gelmez.
Pardon. Şu kadın sinirimi bozuyor. Resmen gözümün içine baka baka arıyor sağa solu.
İstediğin zaman kalkabiliriz.
Olur.